Katanası var ha. Gazsa piklememesi beni çok tilt etti. Yedi bir bağlantı koptu galiba.
Error.
<laughs> Ya TeamSpeak'teyiz şaka gibi ya.
Error.
Error veriyor. Öldü biri.
Error.
Ya error veriyor.
Error.
Kaldırdı galiba, emin değilim. Kaldırmış.
Error.
Error deyip duru.
Error.
Tamam, özür dilerim arkadaşlar bu arada.
Error. Error.
Onlar birbirlerine girerler herhalde.
Connected.
Bağlan. Öldü. Beat. Buradaki gene kaldırdı. İki bar yok birinin. <clears throat>
User entered your
Abi bu adam buraya nasıl bakıyor ve çift pistolle oynuyor. Beni delirtti ya. Ne şerifmişsin sen.
Alo.
Alo. Geliyor geliyor.
Kitap düzeldi.
Error error verip duruyordu. Başımı ağrıttı.
Evet.
Bir tane sol çaprazda biri var.
Biliyorum. Ya bunları vurup lootlamamız lazım. Benim canım kalmadı. Öldü. Çok güzel. Bir kişi kaldı. Oo, arkasında iki, iki tane daha geliyor sağ arkadan. Ee, bunu rushlayabiliriz. Da can basmak zorunda kalacaksın benim noktadan sonra. Ha, onu öldürdü. Sol çaprazdaki. İki kere öldürmüştüm ben onu da. Aman aman aman. Tamam, o, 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 o rahatsız. O halen tek bu arada. Buradaki. Aa, Terminus'u var. Ben girmem oraya.
Uzaktakilerden birini öldürdüm.
Sakin bir adam be. Sağdan iki kişi daha geliyor. İsten.
Soldan bir kişi öldürdüm.
Hı, o, o solo büyük ihtimalle kalkar. Dikkat et ona.
İki gördüm ama.
Bilmiyorum okey. Bu şerifin de canı bitmiyor mu ya? Bizim bitti o kadar. elli hit attım. yedi bir daha. Benim canım kalmadı. Basma şansın. elli canım. İçeride bir tane var kullanmadıysan. Bir tane daha isteyebilir. Tamam, şu, şunun arkasında bir tane var. Kullanırsın kullanırsın. Bak kullan. Jack mi o? Aman aman aman.
Fare gitti benim.
Geçmiş olsun. Öldürdüler gene. Bir daha böcek geliyor, bir daha böcek geliyor. Dikkat et. Sağdakiler yaklaşmış.
Alırsın kıl payı beni ya. Sola kapalı ol.
Tamam, tamam.
Ya pencereye açılma, sol pencere. Ay.
Önüne geçeceğim. Geçeceğim. Önüne geçeceğim.
Yok gerek yok. Oradan vursa da tek yemem, headshot atmak istiyorsun.
Yedi benden bir hit.
Gel sen çaktırmadan çıkışa gidelim. Çok sinir oldum bunlara çünkü.
Çıkış adamda ama.
Gel sen gel gel. Old school huntçıları görsünler.
Tamam. Devam et sen, ben hallederim. Kral shot.
Beni takip et.
Tamam. Emredersiniz komutanım. Birini biz o ekrana ne koyalım, sen dedin oldum bilmem ne bütün piksel ezberlerim dedin de. Ne koyacağız oraya onu da söylemedin. Trende bu arada.
Trende bu arada.
Görüyorum adamı.
Ee, o, vurma vurma boşver.
Vurmuyor mu? Hiç mi vurmuyor? Ölçek at.
Ya hepsini at atınca düşünsünler.
Geldi adam yakın.
Geldi adam yakın. Biz daha iyi avantajlıyız.
Yok. yedi bit canım yok. Arkamız geliyor.
Gel yanıma, gel yanıma.
Ya bizi ne yaptın ne? Can bas bana. Çabuk çabuk. Geldiğimiz oradakiler geliyor. Al işte. Ah ah ah.
O, o, o biraz üzücüydü. Şöyle öldük gibi.
Önümüz önümüz önümüz.
Önümüz.
Bir tane düşürdüm eşeği. Bura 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 bura. yedi bit. Koştur üstüne. Helal lan.
Diğer takım kaldı.
Evet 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 sakin. Ama can basmam lazım. Hadi can düş. Allah be.
Aşevi mi bura amına koyayım?
<laughs> İki, iki kişi vardır. Öleceğiz. Sabit durma dur. Öleceğiz oğlum, adam görüyor bizi. Tamam yüz can. Aa, yetmiş beş kaldım ya.
Öldü biri, bir kişi kaldı. Allah.
Beni alırsın ya. Beni al beni al. O salak B kapalı.
Tamam, dur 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 dur. Öne geçeyim. Öldü. <laughs> Of, ben ama dedim size şov yapacağım dedim. Öldü.
Lootluyorum, bitti gibi.